Merhaba çocuklar! Ee? Ben görmeyeli hoş geldin deme adeti kattı mı bu köyden? Benim, ben! <laughs> Tövbe! Elif kız olmasın, sakın bu gelen! Elif mi? Hmm. Ah be! Tüh, kusura kalma bacım. Vallahi tanıyamadık birden. <laughs> Öyle ya, sen köyden gideli on yıl mı oldu, on iki mi? Hele bir de böyle şehirli avrat gibi kuşanınca, maşallah. Köydeki akranların koca karıya döndü çoktan. Ee, sayenizde. <laughs> Hay ağzını öpeyim kız. Kasım emmi, şükür kavuşturana. <laughs> ne duruyorsunuz lan? Kapın ablanızın eşyalarını, hadi. <laughs> Sormaya dilim bir türlü varmıyor ya... ...Duyduk ki... ...Ali kardeşimiz... Hı, hı. Ya başın sağ olsun. Makinist! Mobilatimi hazırla! Memiş, Dikkat et! Eline hoş gelmişsin bacım! Sağ ol! <laughs> Köy yerinde bir başına bir avrat! Hemide dul! iyi mi? <laughs> Döndüğü bir şey değil, gittiğinden daha bir körpe geldi ki arkadaş, Allah nasıl iş, sen bilirsin kardeş! Şehir yerinin havasından mı, suyundan mı? Yahu sizin de aklınız, fikriniz hep uçkurunuzda! Medeni olun biraz! Erkeğim evet, medenisini de! <laughs> söylemedin gitti ulan şu mobilyatı kullanmayı, hayvan! Affettim! Ne dolanıp durursunuz lan ayak altında? şey, Elif kız çıka geldi de... Ee? Tek başına bir avrat görünce uçkurunuza mı gitti aklınız? Tövbe, ne demek ağam? Ya daha dün, aslan gibi kocasını kaybetmiş bir karıya... ...Böyle... Hmm, bakmak ...Bokmak Allah'tan reva mı? Bundan böyle bu kız benim... ...Kanadımın altındadır. Nasıl bir kanatsa o? <gülüyor> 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 ne ulan öyle konu? Ve bu köyün namusu benden sorulur. Yan bakanın gözünü oyarı bilmiş olasınız. Almıyorum ayağımın altına. Hadi bakayım şimdi. Çıptırın hadi. Elden ne gelir yavrum, takdiri ilahi. Hayır, iş kazası. E o da Allah'ın bir emri değil mi? Hele şehir amelesinin alın yazısı. Kapında ırgatlık etmek daha mı iyiydi? Sen ırgatlığa kim layık görmüş kız? Anan öldüğünde, kurda kuşa yeme olacağına... ...Gel benim konağımın sultanı ol, demedim mi? Açtırma şimdi eski defterleri! Ondan <laughs> esirgediğini, o çulsuza verdiğinde başı göğe mi erdi? <laughs> İşte sonunda bir güzel düşmedin mi hocamı? Döndümse kendi köyüme döndüm. Ekmek yediğiniz kapıya hıyanetlik edip giderseniz bir daha tövbe köyüme sokmam demedim mi ikinize de? Kalıcı değilim meraklanma! Evimi bahçemi satıp burada. Yok ya kime? Göz koymamış mıydın zamanında? Göz koydumsa sana kodumdu kız! Yoksa tek bir malım mülküm sana feda! Ee, Bastır öyleyse bedelini! Üçtü beşli neyse! Hıh! yama vardı! Hala önce sen benim gönlümün asıl çektiğini bir ver! <gülüyor> <gülüyor> Verene kadar bir yere kımıldayamazsın, kapı! Elif! Ah, Hatice abla! <laughs> Şükür kavuşturana kız! Başım sağ ol, sen sağ ol abla! Başım sağ olsun! sağ ol kardeş! Efendim! E, sorun bakalım bir eski geldi var mı? Ne de olsa bizim köy kızı sayılır! <laughs> Hadi kalın sağlıcakla! Ben gene gelirim! Ver şunu! Merve gibi tutar! İt it! Bak duvara itir! Hayvan hayvan! Hı? Ulan, ulan, nereye gittin? Allah kızarlı <laughs> Pis. Ulan şu mobilyatı kullanmasını bir türlü öğrenemedin! Hayvan ula hayvan! Bilmem nasıl baş edeceksin bu ırz düşmanıyla. Eskiden edemedim miydi? Sırtını verecek aslan gibi bir erkeğim vardı o zaman. Gene de... Gene de bilmem kalıcı mıyım abla. Bir aylığına izin aldım işimde. Harcını unutana kadar. Hmm. Abo! Elif kız mı geldi? Vallahi o <laughs> Canım yavrum <yalnız. gülüyor> Maşallah Bu kaçıncı kız? Sekizinci Allah bağışlarsa Deme Hiç boş durmamışsın anlaşılan Benim yaşatım değil miydin şunu şurasında? Şimdi öyle demeye bin şahit ister değil mi? Eee herifler zart doğurttuktan sonra Elden ne gelir ki? Ah beli tutmuyor sıcağı! İman tahtama çökmese sabah akşam! Eee erkektir çökecek elbet! <laughs> gülün! Gülün şıllıklar! Çoluk çocuğa karışınca bakın ne kaldı o ince belden, kaz gözden! Sen hiç doğurmadın he mi abla? Hım. Demek o sayede dal gibi kalabildin! Aslan gibi adammış Ali abim maşallah! Nasıl oldu da... Kısırlık sendeydi herhal! Yoo! Bile isteye çocuk yapmadık biz. Bile isteye. <gülüyor> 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 töber, töber. <gülüyor>